Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve kolay bir mantı yapacağız. Artık siz de tek tek kapatmayla uğraşmayacaksınız. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. Bunun için önce beş bardak unu yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine iki yumurtayı kırıyoruz. Bir kaşık tuz ekledik. Azar azar suyunu koyarak sert bir hamur yapacağız. Önce yumurtayı suyla biraz açalım. Yavaş yavaş una karıştırarak yoğurmaya başlayacağız. Ununu azar azar koyalım. Sert bir hamur olması gerekiyor. Pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyoruz. Evet, masanın üzerine aldık daha rahat yoğuralım diye. Hamurumuz kıvam aldı. Elimize yapışmıyor artık, çok güzel. Pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi dinlenmeye alalım, birkaç dakika beklesin. Hamurumuz biraz dinlenirken biz de iç harcını hazırlayalım. Bunun için bir orta boy soğanı rendeliyoruz. Siz isterseniz ince ince de doğrayabilirsiniz.
Evet, üzerine iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymamızı aldık. Tuz, karabiber ve kimyon koyduk. Pul biber de koyduk. Malzemeler iyice birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Şimdi hamurumuzu dört bezeye ayıracağız. dört eşit bezeye ayırdık. Evet, bezelerimizi bu şekilde yuvarlıyoruz. Evet, diğer bezelerimiz dinlenirken biz ilk bezemizden başlayalım açmaya. Oklavayla biraz daha hamurumuzu büyütüyoruz. Bıçak sırtı kalınlığında açacağız. İnce de olmayacak, çok kalın da olmayacak.
Hamurumuz yeterince açıldı. Bu kadar yeterli bence. Şimdi bir tane yumurtanın beyazını çırptık ve fırça yardımıyla hamurumuzun her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. İkinci katı koyduğumuzda iki hamurun birbirine yapışmasını sağlayacak. Kestiğimizde aradaki harcımız haşlanırken dökülmeyecek. Evet, iyice sürdük. Şimdi iç harcımızdan belli bir aralıkta küçük küçük koparıp sırasıyla hamurumuza diziyoruz. Dizme işlemi önemli. Kıymaların karşılıklı gelmesi önemli keserken. Aralıklar eşit olmalı. Evet, harcımızı dizdik yufkamızın üzerine. Şimdi ikinci bezeyi açıp bu yufkamızın üzerine kapatacağız. İkinci yufkamızı da aynı boyutta açtık ve bir önce açtığımızın üzerine kapattık. Kenarları bastırıyoruz, aralıkları bastırıyoruz yapışması için. İster oklavayla, ister el yardımıyla araları bastırıyoruz.
Ve buralardan keseceğiz. Aynı işlemi yufkanın alt tarafından da yapıyoruz. Hem enine hem boyuna yapıştırıp keseceğiz hamurlarımızı. Aradaki boşluklardan düz şekilde kesiyoruz. Tek tek kapatma yerine bu şekilde çok pratik oluyor. Bu kadar yufkayı kapatmak en az yarım saatimizi, kırk beş dakikamızı alırdı. Ama biz bu şekilde beş dakikada iki adet yufkayı kapatmış olduk. Aralıkları kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha büyük mantılar yapmak isterseniz aralıkları geniş tutarsınız. Daha küçük yapmak isterseniz daha sık sık koyarsınız kıymaları. Evet, bu şekilde kestik. Ve bir bezin üstüne un serptiğimiz temiz bir bezin üzerine alıyoruz yapışmamaları için. Şimdi ikinci bezemizi de aynı şekilde yaptık. Tencereye suyu aldık. Kaynayan suyumuzun üzerine hazır mantılarımızı atıyoruz. İçine bir kaşık tuz koymuştuk. Yaklaşık on on beş dakika kaynatacağız. Çok yumuşamadan alalım.
Evet, mantılarımız pişti. Servis tabağına aldık. İster yoğurtlu, ister yoğurtsuz olarak servis yapıyoruz. Bizim evdekiler her iki şekilde yediği için iki ayrı şekilde yaptık. Kızdırdığımız tereyağının içine nane ve pul biber atmıştık. Bolca gezdiriyoruz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. İsteyen sarımsaklı yoğurtla da tercih edebilir. Bir kase yoğurdun içine iki diş sarımsak ve biraz tuz koyduk, karıştırdık. Ve mantımızın üzerine isteğe göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi üzerine tereyağımızı gezdireceğiz. Çok pratik oldu, inanın. Herkese tavsiye ederim bu şekilde. Artık tek tek kapatmaya siz de son vereceksiniz. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.